Yaz aylarında gurbetçilerin de gelmesiyle birlikte Aksaray'da yoğun bir trafik sorunu yaşanıyor. Vatandaşlar çözüm bekliyor. Var mı?
Var, baksana her taraf trafik. Almancılar geldiği zaman çok kalabalık oluyor.
Sebebini Almancılar olarak mı görüyorsunuz?
Olacak kadar. Ya bu tabii gurbetçiler gelecek memleketlerine mecbur. Herkes gelecek. Gurbetçi gelecek. Bir de Aksaray gelişen bir yer. Aksaray İç Anadolu bölgesinin en gelişen şehri oldu şu anda. Ee, yeter ki say, e, organize sanayiden, fabrikaların kurulmasından mecburen gelişiyor. Benden bu kadar yani.
Peki çözüm öneriniz var mı?
Önerimiz işte belediye başkanımız, milletvekillerimiz ilgilensinler, ne diyelim. Başka diyeceğimiz bir şey yok.
Dolu. Dolu dolu çok. Şimdi de
Geldiğiniz mesafe ne kadar sürdü?
on dakika falan sürdü ama şurada az bir mesafe yani. Çok bir az yani ama şimdi bu ay e, yoğunlukla Avrupa'da gelen işçilerin yüzünden yani. İşçiler çok olduğu için bu ay yani böyle gider. Ama on beş yirmi gün sonra boşalır. Hiçbir şey kalmaz yani.
Bir çözüm öneriniz var mı şu on beş yirmi günde mesela?
Yok işte bir şeyim yok yani.
Ha, görünüyor mu? <laughs>
Bir yerden gelmeniz kaç dakika sürüyor?
Valla bir yerden evden çıkıyorum, çarşıya geliyorum, en az on beş yirmi dakika sürüyor.
Normalde kaç dakikalık mesafe trafik olmazsa?
beş dakikalık, beş dakikalık yer.
Bunun sebebi ne sizce?
Yani bence bir çarp, çarpık bir trafik şey. Çarpık bir trafik var yani. Evet.
Çarpık trafik.
Bir de park, park sorunu. İnsanlarda çok büyük park sorunu var. O yüzden çarşıya çıkmak daha zor.
Peki nasıl bir çözüm üretilebilir sizce?
Valla bunu başkanlar da daha iyi bilmesi lazım. Ben, ben bu konuda bilgim yok.
Var. Var var.
Ne zamandan beri var?
Vallahi ben bildim bileli var bu arabalar çuvaldığından beri. Yani hele bu zamanlarda Almancıların geldiği zamanlarda yani Çarşıya giremezsin. Ben zaten hiç girmiyorum çarşıya. Uzaktan bırakıyorum. Kötü bir arabamız var.
Arabanızı uzakta bırakıp çarşının içine girmiyorsunuz. Yürüyerek devam ediyorsunuz.
Yani öyle oluyor zaten. Mecburen yani. Şurada nereye koyacaksın? <laughs> Değil mi yani? Yani mecburen.
Sebebini gurbetçiler olarak gördüğünüzü söylediniz. Nasıl bir çözüm üretilebilir?
Ha. Yok, ben gurbetçi olarak görmüyorum da yani bilemiyorum. Şehir biraz daha genişlemesi lazım. Otopark yapılması lazım. Yani bir şeyler yapılması lazım yani. Gurbetçiler vatanına gelecek abi. İlla gelecek. Yani ada suçlayamazsın. Normal zamanlarda da e, ışıklarda falan da çok trafik oluyor mesela. İş çıkışları. Yani bazı ışıklarda da bazen dengesizlikler var. Yani.
Nasıl bir çözüm üretilebilir bu sıkıntılara?
Vallahi çözüm şehir bilemiyorum nasıl çözüm üretilecek. Şehri genişletemezsin, değil mi? Yani bu binalarda yıkamazsın, yolları düzelt ama biraz yollar daha genişleyebilir bazı yerlerde. Otoparklar yapılabilir. Yani bir şeyler yapılabilir herhalde yani. Tek yönlü trafik yapılabilir.
Bir trafik yoğunluğu var mı sizce?
Türkiye'nin her tarafında var. Aksaray'da olsa ne olacak? Her, her tarafta var.
Bence. Özellikle e, kırmızı ışıklar çok alakasız yanıp sönüyor. E, çok kısa mesafede yanıp söndüğü için trafik yoğunlaşıyor.
Sizce sebebi ne bunun?
Bence emniyetin bir el atması lazım diye düşünüyorum.
Çarşının içine gelmeniz, eve gitmeniz kaç dakika sürüyor?
Alternatif çok uzun sürüyor. Otopark yok, e, alternatif yol yok. Belediyenin bu konuda iyi bir çalışma yapması lazım.